Merhaba. Genç podcast'te Osman Nuri Topbaş'ın kaleminden Gönüllerin Fethi Evvela Kendi Gönlünü İhya Etmekle Başlar başlıklı yazıyı dinleyeceksiniz. Bu yazı Genç Dergi Mayıs 2025 sayısında yayınlanmıştır. Seslendiren Mustafa Abdurrahman Işık. Keyifli dinlemeler dileriz. Muhterem efendim Mayıs ayı denince gönlümüze hemen İstanbul ve fetih düşüyor. Ecdadımız, beldelerin fethini, gönüllerin fethiyle meczetmeye muvaffak olmuş. Bugün ise öz vatanımızda dahi gönüllerin yeniden fethine ihtiyaç olduğu açıkça görülüyor. Acaba bugün gönüllerin fethi için neler yapmalıyız? Bu hususta bizlere ne tavsiye edersiniz? Mahzun bir yüreğe ferahlık vermek, ümitsizlik karanlığına gömülmüş bir kalbe ümit ışığı olmak... Küfür ve gaflet esareti altındaki bir kalbi şeytani ve nefsani prangalardan azad etmek Rabbimizin en çok hoşnut olduğu amellerden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin hayatını vakfettiği husus da gönülleri fethetmek, yani kalpleri vahiy ile buluşturmaktır. Bizlerden istenen de efendimizin mübarek izini takip etmektir. Kendisi uyuyan başkalarını uyandıramaz denildiği gibi başkalarının gönüllerini fethedebilmek için de evvela kendi gönlümüzü ihya etmemiz gerekiyor. Onu nefs ve şeytanın elinden kurtarmamız icap ediyor. Zira kendini inşa edemeyen başkasını inşa edemez. Boş bardakla da ikram olmaz. Peki gönlümüzün fethini nasıl gerçekleştireceğiz? Bunun da tek yolu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakı ile ahlaklanmaya gayret göstermektir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün halleri her bakımdan zirve örnekler, hasletler ve güzellikler meşeridir. Öyle ki Cenabı Hak "Ey Resulüm, hiç şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin." buyurarak bu hakikati teyit etmiştir. Malum olduğu üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin içinde doğduğu dünya tam bir cahiliye devrine girmişti. Vicdanlar kurumuş, merhamet ve şefkat gönüllerden silinmişti. Kalpler katılıkta taşlarla yarışıyordu. Güçlüler her zaman haklı kabul edilirdi. Mehmet Akif'in sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Mısralarıyla tarif ettiği bir devirdi. Kız çocukları diri diri gömülüyordu. Ahiret telakkisi yoktu. İnsanlar bir nevi insanlığa veda etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençliğini işte böyle bir devir ve diyarda geçirdi. Fakat ondan hiçbir zaman merhametsiz bir davranış sadr olmadı. Mübarek dilinden kalpleri incitecek bir söz asla çıkmadı. Rikkatle çarpan yüreği bütün mahlukata şefkatle doluydu. En ücra kuytuları ihya eden bir yağmur gibiydi. Yüzünde daimi bir tebessüm vardı. Asla yalan konuşmadı. 7'den 70'e herkes onu Muhammedül Emin diye tanıdı. Öyle ki tebliğe başlayacağı vakit Safa tepesinde yüksek bir kayanın üzerinden Kureyşlilere seslenerek "Ey Kureyş cemaati, ben size şu dağın eteğinde veya şu vadide düşman atlıları var. Hemen size saldıracak, mallarınızı gasp edecek." desem, "Bana inanır mısınız?" diye sorduğunda onlar efendimizin özü sözü bir doğru, dürüst ve güvenilir biri olduğuna şahitlik ederek ve hiç tereddüt etmeden "Evet, inanırız. Çünkü şimdiye kadar seni hep doğru olarak bulduk. Yalan söylediğini hiç duymadık." dediler. Böylece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğde bulunacağı insanlara ilk olarak şahsiyet ve karakterini tescil ettirdi. O tescilden sonra kendisinin Allah tarafından gönderilen müjdeleyici ve uyarıcı bir peygamber olduğunu ilan etti. Dolayısıyla mümin de iki şey olacak. Bir, kendini inşa edecek, İlim, irfan ve güzel ahlak ile zinetlenecek. İki, insan yetiştirmenin derdinde olacak. Mümin kendini iyi yetiştirecek. Hangi vazifeyi icra ediyorsa onu ahsen yani en güzel şekilde yapacak. Öğretmense talebesini iki cihanda mesut bir istikbale en güzel şekilde hazırlayacak. Doktorsa hastasını Allah'ın bir emaneti görecek. Tüccarsa ticaretine haram bulaştırmayacak. Daha evvelde ifade ettiğimiz gibi insan kendini inşa etmeden başkalarını inşa edemez. Fakat kendini inşa etmekten kastımız da sırf bilgilerini zihne istiflemekten ibaret değildir. Şayet öyle olsaydı Rabbimiz ayet-i kerimede bildikleriyle amel etmeyen beni İsrail alimleri için kitap yüklü merkepler ifadesini kullanmazdı. Asıl mühim olan zihne nakşedilen bilgilerin Kalbende hazmedilmesi, hayata geçirilerek şahsiyete intikal ettirilmesidir. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'a yakınlıkta merhalek kat edebiliriz. Mevlana Hazretleri bir kütüphane hacmindeki bilgilere zihnen hakim olduğu devreyi hamdım diye tarif ediyor. Bu bilgileri kalben hazmettikten sonra da yandım ve piştim buyuruyor. Bugün kendi gönlünü inşa edememiş niceleri yalan konuşmanın haram olduğunu biliyorlar. Fakat küçücük bir menfaat uğruna yalanla meyletmekten çekinmiyorlar. Faizin haram olduğunu biliyorlar. Fakat ondan gereği gibi sakınmıyorlar. Büyüklük taslamanın, kibirlenmenin şeytani bir vasıf olduğunu biliyorlar. Fakat insanları küçümsemekten kaçınmıyorlar. Bu da gösteriyor ki aldıkları eğitimin maneviyat tarafı noksan. Bu sebeple de vicdanlar taşlaşmış. Bugün Gazze'de görüyoruz bunu. Dünyevi tahsilde ileri olduğu düşünülen bazı ülkeler ve yüksek tahsilli bir takım şahıslar bu katliama göz yumuyor hatta destek çıkıyor. Demek ki insan vahyin nurundan, hak dinin irşadından uzaklaştıkça insanlıktan, medeniyetten, hak, hukuk, vicdan, insaf ve izan'dan da uzaklaşıyor. Dolayısıyla gönüllerin vahide buluşması, ilahi hakikatlerle müzeyyen olması ve faziletlerle donanması şart. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu keyfiyette insanlar yetiştirebilmek için var gücüyle gayret etti. Onun tek derdi insanları ateşten kurtarmaktı. Bir hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Benimle sizin durumunuz şuna benzer. Bir adam ateş yakar. Ateş etrafı aydınlatınca pervane'ler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar da bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar. Adamcağız onlara mani olmaya çalışır. Ancak hayvanlar galebe çalarak pek çoğu ateşe düşerler. Ben ateşe düşmemeniz için sizi belinizden, kemerinizden yakalıyorum. Ancak siz ateşe atılmak için koşuyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönülleri Allah ile buluşturabilmek için onları daima tefekküre yönlendirdi. Güzel ahlakta bizzat numune oldu. Aç bir insan gördüğünde Adeta kendi açlığını unuttu. Evvela onu doyurmanın derdine düştü. Kendini bütün insanlıktan mesul gördü. Ben her mümine kendi nefsinden daha ileriyim, daha yakınım. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir. Fakat borç veya yetimler bırakırsa o borç bana aittir. Yetimlere bakmak da benim vazifemdir buyurdu. Hasta komşusunu ziyarete gitti. Hal hatır sordu huzuruna bir defasında ihtiyaç sahibi oldukları her hallerinden belli olan perişan bir kabile gelmişti. Onları görünce mübarek gönlü mahzun oldu. Yüzünün rengi değişti. Hemen ashabını topladı. O muhtaçların ihtiyaçlarını gidermenin derdine düştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyük miktarda ganimetler gelirdi. Bunları dağıtmadan da huzur bulmazdı. Rabbimiz müminin sadece kendi menfaatini düşünmesini istemiyor mümini mümine zimmetliyor. Bizler de kendimizi daima etrafımızdan mesul bileceğiz. Dostlarımızdan birinin bir derdi olduğunda onu bizler de dert edineceğiz. Yanımızda namazını aksatan bir kardeşimiz varsa onun bu hali bizim de yüreğimizi yakacak. Ahlaki zaafları olan bir arkadaşımız varsa gönül kırmadan onun bu zaafını gidermenin gayretinde olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi muhatabımızın ahiretini kurtarma azminde olacağız.'' tatlı sözlerle ikaz edeceğiz. Gönüllere diken batırmayacağız. Peygamber Efendimizin gönülleri nasıl fethettiğini gösteren sayısız misallerden biri de şöyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir genç gelerek zina etmek için izin istiyor. Efendimiz ona böyle bir şeyi kendi akrabaları için isteyip istemeyeceğini soruyor evvela. Genci düşünmeye sevk ediyor. Genç: "Allah beni senin yoluna kurban etsin. Hayır. Vallahi istemem ya Resulallah." Cevabını verince diğer insanlar da böyle bir şey istemezler buyuruyor. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek elini gencin üzerine koyup Allah'ım bunun günahlarını affet, kalbini temizle ve iffetini muhafaza eyle diye dua ediyor. Genç bundan sonra böyle bir şeyle asla tevessül etmiyor. Mümin günaha olan nefreti günahkara taşırmayacak. İman nimetinden mahrumlara veya nefsani zaaflara kapılmış olanlara rahmet lisanıyla yaklaşarak evvela gönüllerini fethedecek. Bugün de nice insan zahiren güllük gülistanlıkta yaşıyor gibi görünse de manen büyük bir ateşin içinde yanıyor. Belki bir veya birkaç tane fakülte bitiriyor fakat cenab Hakk'ı gereği gibi tanımıyor. Niçin dünyaya geldi? Kimin mülkünde yaşıyor? Kimin verdiği gıda ile rızıklanmakta? Kainattaki son derece hassas nizam kime ve niçin hazırlandı? Geliş niye, gidiş nereye farkında bile değil. Böyle bir gaflet devrinde gönülleri fethetme gayretleri hem büyük bir mesuliyettir hem de yüksek bir ecir vesilesidir. Nitekim Cenab-ı Hak ayette Mekke fethinden evvel yapılan cihat ve infak ile fetihten sonra yapılan cihat ve infakın aynı kıymette olmadığını bildiriyor. Günümüz dünyası adeta Mekke fethinden evvelki duruma döndü. Yeryüzünde modern bir cahiliye hüküm sürüyor. Bu sebeple bugün de imanlı bir nesil yetiştirebilme hizmetleri çok mühim. Gerek kendi gönlümüzü inşa ve ihya etmemiz, gerekse başka gönülleri fethetme gayretinde olmamız iç huzurumuz, günümüz tabiriyle psikolojimiz için de çok faydalı ve lüzumludur. Bakın, bugün maddi refahın zirvesindeki Avrupa ve Amerika'da intihar hadiseleri çok fazla. İç dünyasındaki huzursuzluğu bastırabilmek için insanlar alkol ve narkotikle beyinlerini uyuşturuyor. Bir takım dünyevi sıkıntılarla karşılaşınca hemen intihara meyle diyor. Buna mukabil Gazze'de intihar eden var mı? Evi bombalanıyor, malı gidiyor, evladı gidiyor, kendisi yaralanıyor, uzuvlarını kaybediyor, bütün imkanları elinden alınıyor fakat intihar etmiyor. Niçin? Çünkü iman her zorluğu bertaraf ediyor. İmanın ruhlara verdiği mukavemet bütün acıları bastırıyor. Demek ki mühim olan imanlı ve yüksek keyfiyetli nesiller yetiştirebilmektir. En büyük hizmet de ruhlara ve gönüllere iman aşısı yapabilmek, manen boğulmak üzere olanlara can kurtaran simidol atabilmektir. Zira mümin, ebedi kurtuluşunun başkalarının da kurtuluşuna hizmet etmekten geçtiğini bilen kimsedir. Rabbimiz cümlemize bu şuur ve gayreti lütfeylesin. Amin.